Hepinize merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıfın ilk ünitesindeki toplama işlemleri konusunu göreceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak üçüncü sınıfta üç basamaklı doğal sayılarla toplama işlemi konusunu öğrenmiştik. Şimdi de dört basamak sayılarla toplama işlemi konusunu öğreneceğiz. Hemen geçelim. Eldesiz toplama işlemi nasıl oluyor? Hemen size anlatayım arkadaşlar. Toplama işlemi yaparken önce birler basamağındaki sayılar toplanır. Sonra onlar basamağındaki sayılar, daha sonra yüzler basamağındaki sayılar, en sonunda da binler basamağındaki sayılar toplanarak işlem yapılır. Yani sağdan sola doğru gideceğiz. İşlemlerimizi, toplama işlemlerimizi o şekilde yapacağız. Bunu unutmayın. Şimdi hemen iki bin yüz altmış ve bin sekiz yüz yirmi beş sayılarını toplayalım. Birlikleri toplayacak olursak sıfır ile beş toplarsak beş, onlukları toplarsak altı ile iki sekiz, yüzlükleri toplarsak bir ile sekiz dokuz, binlikleri toplarsak iki ile bir üç. Yani cevabımız üç bin dokuz yüz seksen beşmiş. Eldesiz olarak işlemimizi yaptıktan sonra şimdi eldeli toplama işlemini yapacak olursak bu da yine sağdan sola gideceğiz. Yine birlikler, onluklar, yüzlükler, binlikler olarak sadece eldeleri unutmamanız gerekiyor. Eldelere dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen şimdi dört bin sekiz yüz on sekiz, bin beş yüz seksen altı ve iki bin altı yüz kırk yedi sayılarını toplarken izlenen aşamaları inceleyelim. İlk olarak ne yapıyorduk? Birlikleri topluyoruz. sekiz, altı, yedi, on dört, yirmi bir, elde var iki. Birimizi yazdık birler basamağındaki sayıyı. Daha sonra onlukları topluyoruz. iki ile bir üç, üç ile sekiz on bir, on bir ile dört beş, on beş. Yani beşimizi yazıyoruz tekrar birler basamağındaki sayıyı yazıyoruz. Daha sonra eldemiz var bizim bir. bir ile sekiz topladım dokuz, dokuz ile beşi topladım on dört, on dört ile altıyı topladım yirmi, elde var iki. Daha sonra binlikleri topluyoruz. iki ile dört topladım altı, altı ile bir topladım yedi, yedi ile ikiyi topladım dokuz. Yani sonucum dokuz bin elli birmiş. Bu şekilde eldesiz ve elde, eldeli şekilde toplama işlemlerini yaptık. Şimdi toplanan yer değiştirmesine bakalım. bin iki yüz yetmiş, yüz kırk beş ve bin beş yüz sayıları var. Ve toplama işlemlerinin sonucu aynı çıkmış. Hemen biz bir işlemimizi yapalım. Birliklerden başlıyoruz. beş, sıfır, beş, sıfır. Buradan cevabımız beş çıkıyor. yedi ile dört topladık on bir. Elde var bir. iki, bir, üç, üç, bir, dört. dört ile beşi topladım dokuz. bir ile bir topladım iki bin dokuz yüz on beş. Ve burada da aynı sonuç çıkmış. Yani toplanan yer değiştirmesi sonucu değiştirmiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim diğer örneğe. K artı on yedi artı yirmi beş ile yirmi beş artı kırk iki artı on yedinin eşit olduğu söyleniyor bize. Bu eşitlik ifadesidir. K yerine yazılabilecek sayının kaç olduğunu bulalım diyor. Burada ne olmuş arkadaşlar? on yedi ile on yedi, yirmi beş ile yirmi beş eşit olduğuna göre demek ki K'mızın ne olması gerekiyor? kırk iki olması gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Toplama işlemine verilmeyen rakamları bulmaya gelelim hemen. Aşağıda verilen toplama işlemine göre A artı B artı C toplamının kaç olduğunu bulalım. Şimdi burada bulmak için ilk olarak C'yi nasıl bulacağız? C artı altı sekizmiş. Yani C buradan ne gelir? iki gelir.
Çünkü burada C ile altıyı toplayıp aşağıya da sonucunu yazıyoruz değil mi? B ile dört topladığımızda dokuzmuş. Yani B ne olur buradan? beş olur. Aynı şekilde yüzler basamağında A ile ikiyi topladığımızda yediymiş. A ne olur o zaman? beş olur. Bu şekilde yaptık. Kolay bir şekilde. Sonra bizden ne istiyor? A artı B artı C istediği için de ikiyi topla, ikiyi toplayacağız, beşi toplayacağız, beşi toplayacağız. Yani on ikidir cevabımız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yine diğer örneğimize bakalım. B ile beşi toplayıp iki bulmuşuz. Demek ki bu iki değil arkadaşlar, on iki. B ile beşi topladığımız on iki ise buradan hemen ne olur? Cevabımız yedi olur. Yani B'miz yediymiş. Aynı şekilde yine buradan altı ile biri, altı ile D'yi toplayıp on beş bulmuşuz ve unutmayın ki eldemiz var. Bunu unutmayın çünkü burası on iki ya. Eldeyi sakın unutmayın. Bu çok önemli. Bunu kesinlikle unutmayın. Yani bir artı altı artı D on beşmiş. Yani yedi, on beşten yediyi çıkardığımız zaman sekiz. Yani D'miz sekiz oluyor. Unutmayın bunu. Eldeyi unutmayın. Yine eldemiz var. Unutmayın. bir artı A artı yedi. Buradan gördüğünüz gibi bir artı A artı yedi on dörtmüş. Yani buradan A'mız altı geliyor. Yine eldemiz var. iki artı bir artı C beşmiş. Yani beş eksi üçten C'miz de ikiymiş. Bu şekilde sorumuzu çözdük arkadaşlar. Toplama işlemi konusu bu kadardı. Diğer konuları da video olarak size paylaşacağım. Abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.